Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Skyblock dersleri bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size güvenilir warpları ve nasıl dolandırılmayacağınızı göstereceğim.
Yeah, ay, yeah, ay, <laughs> yeah, yeah.
Bu bölümde bunları yapacağız. Ne kadar süreceğini bilmiyorum ama demiştim ki birinci bölümde 25 like gelirse ikinci bölümü atacağım hemen demiştim. Şu an 30 like'a falan gidiyor. Bu bölüme de 30 like gelirse üçüncü bölüm direkt gelecek. Böyle beşer beşer arttırarak gidelim. Eğer o belirlediğimiz hedef gelmezse biraz sizi bekletip atacağım yani, anladınız mı? Daha hızlı gelmesini istiyorsanız like atın. Arkadaşlar bugün size nasıl dolandırılmayacağınızı göstereceğim dediğim gibi. Öncelikle şöyle başlayalım. Önceki bölümde buradan para kasmayı falan göstermiştim. İlk kartında zaten vardı önceki bölümde de para kasma videosu. Burada da ilk kartında hem birinci bölüm hem de para kasma videosu var. Arkadaşlar şimdi demiştim ki adanızı büyütün, üst kata çıkın, böyle çimden bir yer yapmaya çalışın da bunları zengin olduktan sonra yapacaksınız. Yani bu çimler falan filan, burada yaklaşık kaç stack var? İşte 256 stack çim falan var. Anladınız mı? Yani onları alacak kadar paranız olması lazım. Ben önceki bölüm biraz abartarak söylemişim. Direkt böyle bir yer yapın falan değil yani. Şimdi geçelim abi. Şimdi size güvenilir warpları göstereceğim. Öncelikle para kasma warpları bunlar. Zaten kendi warp'ım vardı. Slashes ve Ara Süper. Bunu biliyorsunuz. Arasu yazınca da gidiyor. Bu benim kısaltması olduğu için böyle de gidebilirsiniz. Bu arada burada Enchli Gap bir de Wither iskelet kafası satıyorum. Bir de arkadaşlar VIP için olabilenleri göstereceğim. Slash craft var. Slash craft yaptığınızda VIP'seniz şu an böyle bir crafting table masası açılıyor. Yürürken böyle direkt açabilirsiniz. Yanınızda bir crafting taşıyormuş gibi. Ya da slash kafa var. Şu an elimde bir blok yok ama dur slash market yapayım be. Bir tane odun alayım mesela. Odun kafalı bir salak olayım mesela. Slash kafa. Tak oldu. Bakın şu an kafam meşe odun oldu. Neyse ben Doğukan Adal kafası takayım tekrar. Burada Doğukan Adal Craft Rise'da video çekmiş. Neyse şimdi o <laughs> reklama gidiyor da ben reklam yapsam ne olur, adam 300 bin abone. Arkadaşlar öncelikle Slashes ve Arı Süper. Sonra Slashes ve Pocoyo olabilir. Pocoyo kaldırmış mı warp'ını? Yoksa duruyor mu? Evet duruyor. Arkadaşlar buradan da kasabilirsiniz. Slashes ve Monte Carlo. Bu zaten reklama girmiyor. Skyblock oynayanlar bu kişileri bilsin diye gösteriyorum. Aa dur, Monte Carlo kafa marketini almış burayı. Slashes ve Ezo yapın o zaman. Onun ortağı. Şöyle düz giderek orada para kasma yeri var. Güzel bir build var bu arada. Şurada bedava et kasabiliyorsunuz. Benim warp'ımda da bedava et alabilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar solda da lan dur, solda şurada 3 tane inek 3 tane koyun spawnerlı bir farm var. Burada ucuza koyun eti ve pişmiş inek eti satıyoruz. Deri ve yün de var zaten. Şurada kodları falan da yazıyor, alırsınız. Burada ox event yapıyoruz. Şurada da siyah boya alabilirsiniz. Büyü basmak istiyorsanız ve büyü masanız yoksa gelip burada da basabilirsiniz. Burada sizin için bir yer yaptım. Bu bir yıldır falan var neredeyse. Yani çok bayağıdır var burası. Arkadaşlar başka neresi var? Slash is ve isonunki var. Duruyorsa evet, buradan da kasabilirsiniz. Başka neresi var? Başka arkadaşlar bunlar size zaten gayet yeterli. Burada mesela 100 tane golem falan vardır diye düşünüyorum. Çünkü şuraya baksanız abi yani. Benim warp'ımdan kasabilirsiniz. Buralardan kasabilirsiniz. Bir de size nasıl dolandırılmayacağınızı göstereyim. Bununla ilgili bir tane warp vardı galiba. Slash is ve dolandırılmaydı diye, yok değilmiş. Neyse slash is ve arasüper yapalım tekrar. Ben size orada göstereyim. Arkadaşlar öncelikle size flama dolandırıcılığını göstereyim. Siz bunu kendiniz yapın diye göstermiyorum bunları. Dolandırılmayın diye gösteriyorum. Şöyle bir tane flama alalım. Hop, mesela bu yani rastgele bir tane aldım. Şöyle zaten şeyimiz de var. Tabelamız da var. Arkadaşlar öncelikle şeyi göstereyim size. 2 hashtag T falan filan. Spawner'da kod dolandırıcılığı var. Birkaç şeyde de kod dolandırıcılığı olabiliyor. Arkadaşlar mesela şöyle bir market kuralım. Ve 5 milyon. Mesela 5 milyona Guardian Spawner satıyormuş gibi gösterelim. 2 hashtag H. 2 hashtag H yaptık ama bunun normal kodu 52 hashtag H. Yani 2 hashtag H değil. Ama slash itemit 2 hashtag H yaptığınızda gördüğünüz gibi Guardian Spawner çıkıyor. Bu adamlar buraya ne yazıyor biliyor musunuz? İnanmıyorsanız slash itemit 2 hashtag H yapın diye buraya yazıyorlar. Ama burada bir dolandırıcılık var. 2 hashtag H aslında başka bir şeyin kodu. Buraya bir şey koyuyorlar ve size 5 milyondan çöp satıyorlar. Yani anlatabildim mi? Ama şöyle ise diyelim. Lan dur, kilit koydum. Burada bir tane yorumda yazmışlar. Sandığa sağ tıklıyorum, kilit yapıyor. Shift'e basılı tutup sağ tıklayacaksınız ve böyle olacak. Hop slash A1 5 milyon. Tamamdır. Bu 5 milyon mu oldu? 500 bin oldu. Dur 5 milyon yapayım. 52 hashtag H. Arkadaşlar bunda hiçbir sıkıntı yok. Bu dolandırıcı değil. 5 milyona size bir tane Guardian Spawner satıyor. Ama 52 hashtag H olmasına dikkat edin. Onlara nereden bakabilirsiniz? Slash site market.
Slash market yapıp spawner marketi var burada. Burada hepsinin kodu yazıyor. Tabela kodu 52 #9 yazıyor mesela Leopard spawner'da. Başka ne var? Kutu anahtarlarına da bu item dolandırıcılığını yapıyorlar. Mesela burada 131 #NH, bunu küçük harfle yazarak falan dolandırıcılık yapıyorlar. Mesela burada kadim kutu anahtarı 131 #P ya. Bunlar büyük P ile yazıyor ve size başka bir şeyle yazıyor. Bunlara dikkat edin ki dolandırılmayın. Bunu da gösterdiğime göre şimdi flama dolandırıcılığına geçelim. Bu var ya dünyanın en şerefsiz dolandırıcılığı. Hop şöyle flamayı koyuyorlar. Hoba A1 ne olsun mesela golem spawner olsun. Şöyle bakın buraya 1 yazıyorlar. S, bu normal size satış işareti gibi gözükecek. S 2 nokta üst üste ne bileyim 50 milyon. 50 milyona golem spawner alıyorum diyor adam. Ki 50 milyona kimse almaz, onu da söyleyeyim. Yani piyasa şu an için, bu tarih için, videonun yayınlandığı tarih için almaz kimse 50 milyona golem spawner. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bir dolandırıcılık yok gibi gözüküyor ya, aslında var. Burada 2 nokta üst üste koyup 50 milyon yazmış ya. 50 milyona golemi satıyor aslında. Çünkü 2 nokta üst üste var. Ve bunun arkasında bir tane 1 var. Yani 1 S 1'e alıyor. Yani siz buraya sol tıkladığınızda, sattığınızda golem spawner'ı ona 1 dinara golem satmış oluyorsunuz. Bunlara da kanmayın. Bunun yanında bir tane flama varsa sakın yani direkt oradan uzaklaşın. Başka flama para kasma dolandırıcılığı var. Şöyle tuzaklı şey alayım ben. Tuzaklı sandık alayım. Tuzaklı sandık olması tuzak değil yani. Sadece bitişik yapmak için. Hop şöyle. Heh, böyle. Şöyle yapıyorlar değil mi? Arkadaşlar buraya işte tabelaları koymuş. Sanki demir satıyor, tamam mı? Böyle A 128, B 1200, 265. Burada 128 tane demiri 1200'e satıyor gibi gözüküyor. Bu arada bir tane market açacaksanız slash itemit yapın satacağınız itemin üstüne. Slash itemit 364 hashtag 1 büyük A. Arkadaşlar bu pişmiş bifteğin item idinmiş. Yani mesela 265 yazdım ya, bu demirin kodu. Bu da etin kodu işte, pişmiş etin kodu. Ona göre marketinizi kurun. Abi böyle yapmışlar işte market, tamam mı? Sonra gelmiş. Şunu kıralım bir tanesini.
Heh. Buraya bir tane flama koymuş. Buradaki tabela tam gözükmüyor değil mi? Buraya kuruyor. A 128, B bilmem kaç milyon 265. Siz buradan koşarak alırken işte böyle alıyorsunuz ya. Burada flamanın arkasındaki tabelaya da yanlışlıkla tıklıyorsunuz. Burada gözükmüyor size gördüğünüz gibi. Bir hile bu. Bunu böyle alırken buraya tıklıyorsunuz ve bütün paranız gidiyor. Buna da kanmayın. Abi başka hiç kimseye güvenmeyin, tamam mı? Adanıza birini mi almak istiyorsunuz? Önce onu iyice tanıyın. Discord'unu falan isteyin, bir güvence isteyin, ona göre alın. Yoksa sizin adanızdaki şeyleri çalabilir. Mesela sizin spamlarınız var. Siz spamlarınızı koydunuz mesela. Şöyle göstereyim size. Siz süper. Dur şunları kıralım da. Tamamdır. Şunu şöyle kıralım, gerek yok artık bunlara. Heh, tamam. Şöyle slash var süper yapalım. Bu arada slash is warp diye de söylüyorlar ama slash is w yazınca da oluyor. Arkadaşlar şöyle diyelim geldiniz buraya, işte spamlarınızı koydunuz, birisiyle ortak oldunuz. Adam sizi direkt adadan attı. Bütün spamlarınız gider. Adama kalır. O siz kilit koyduysanız bile o kilidi kırar. Siz adada olmadığınız için o spamlar yine ona kalır. Yani bunlara da kanmayın. Burada bütün dolandırıcıları ben listeledim. Benim warp'ımda bulabilirsiniz. Beni dolandıranlar da var. Mesela bu kadim kaskımı çalan adam Yılmaz 3131'miş. Önceki bölümde söylemiştim. Vaxos var mesela. Size parayla spam alacağım falan filan diyor. Ben bir kez kanıyordum az da. Sonra vazgeçtim. Şöyle Dark Ace, Gelchester, bu ikisi benim toplanarak 45 milyonumu çaldı. Siz buradan okursunuz abi. İzin teşekkürler. 3. bölüm için 30 like istiyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.